Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyası kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle gözleme tarifimi paylaşmak istedim arkadaşlar ama videoma geçmeden önce belirtmek istiyorum. Bu bildiğimiz gözlemelerden değil. Ben lezzetine biraz daha lezzet katması için katmer hamurundan harika bir gözleme hazırladım. Kat kat, tel tel ayrılan inanılmaz lezzetli bir gözleme oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Gelin sizi daha fazla bekletmeden tarifimin yapılışına geçelim. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı kuru maya ilave ettikten sonra şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Tuzu ilave etmeden önce mutlaka şöyle mayayı bir karıştıralım. Ve daha sonra bir tatlı kaşığı da tuz kullandım. Tekrardan karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Bu tarifimde ben tam beş su bardağı un kullandım. Her ihtimale karşı unu kontrollü bir şekilde kullanalım arkadaşlar. Yumuşacık bir hamurumuzun olması gerekiyor. Şöyle karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya geçiyorum. Daha sonra hiç dinlendirmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Ve bezeler almak için hamuru parçalıyorum arkadaşlar. Şöyle çok küçük yapmayacağım arkadaşlar. Yufka büyüklüğünde, neredeyse yufka büyüklüğünde hamurumu açacağım. Bu yüzden birazcık büyük bezeler aldım. Bu tarifimde toplamda tam altı tane beze yaptım. Yani bu malzemelerden tam altı tane beze yaptım arkadaşlar. Eğer siz de bir ölçü yapacaksanız bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra yoğurmuş olduğum yoğurma kabının içerisine bezelerimi aldım. Şöyle bir on dakika kadar kolay açılması için bir on dakika kadar dinlendirdim. Daha sonra şöyle tezgahımı unladıktan sonra hamurlarımı teker teker açıyorum. Birazcık unlu bir şekilde açabiliriz arkadaşlar. Çünkü altı tane hamurumun hepsini açacağım. Bu yüzden yapışmaması için birazcık unlu açabiliriz. Bu arada geçen haftaki sorumu yine Ramazan Usta bildi. Kendisini tebrik ediyorum. Ee, çok dikkatli bir şekilde takip ediyor. İki hafta üst üste soruyu Ramazan Usta bildi. İnanılmaz e, başarılı bir kanalı var. Yemek kanalı ayrıca. Destek olmak isterseniz arkadaşlar linkini de paylaşacağım açıklama kısmında. Şöyle unladıktan sonra kenara alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bütün hamurumu aynı şekilde birazcık unlu olacak şekilde altı tane hamurumun hepsini açıyorum.
Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız tabii ki videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var ve ben gerçekten çok inanıyorum. Dediğim gibi yorumlarınız, her videomda mutlaka söylüyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Küçücük bir nokta, küçücük bir emoji de olsa gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Videolarımı sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Tariflerimi dener, olumlu veya olumsuz fikirlerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Kanalım ve videolarım hakkında da e, yorumlarınızı almak isterim arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ayrıca tariflerimin yapılışını ve malzemeleri ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi altı tane hamurumu aynı şekilde açabildiğim kadar açtım burada. İnce veya kalın demiyorum. Bu şekilde açtım. Bu arada arasına sürmek için ben yüz elli gram margarin erittim. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Şöyle ilk açtığım hamurumu aldım. Her tarafına değecek şekilde eritmiş olduğum margarin ve sıvı yağını şöyle her tarafına sürüyorum. Çok lezzetli bir gözleme tarifi arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Normal gözlemelerle kıyaslarsak evet biraz daha e, zahmetli diyebilirim ama gerçekten lezzeti buna değer. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif arkadaşlar. Ben iç harcı olarak peynir kullandım. İsterseniz farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Ama ben peyniri çok yakıştırdım. Şöyle altı tane bezenin hepsini üst üste aralarını yağlayarak yerleştiriyorum. Şöyle kenarlarından birazcık büyüttükten sonra rulo şeklinde sarıyorum arkadaşlar. Ve tam ortadan keseceğim. Ee, bir on on beş dakika kadar buzdolabımda dinlendireceğim. Bu şekilde margarin biraz daha donacak ve açması çok daha kolay olacak. Evet, şöyle bir on on beş dakika kadar dinlendirdim.
Gözlemeler yuvarlak olacağı için hamurun üzerini yuvarlayıp bu şekilde üzerine bastırıyorum. Çok hafif e, unlayabiliriz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam katmer gibi. Katmer büyüklüğünde, hamuru da zaten katmerle neredeyse aynı diyebilirim. Açtım ve içerisine e, peynir olarak iç harcı hazırlamıştım. Peynirin içerisine ben baharat e, ekledim arkadaşlar. İsterseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Ve bütün hamurlarımı bu şekilde açtım. Daha sonra içerisine peynirini yerleştirdim. Bu hafta e, ne soracağımı bilemedim arkadaşlar. Bu hafta e, size sorum şu olsun. Kanalımı nasıl buluyorsunuz? Evet, bu haftaki sorum, e, daha doğrusu fikirlerinizi almak istiyorum. Kanalımı, videolarımı nasıl buluyorsunuz? Evet, sabırsızlıkla bekliyorum. Bütün hamurlarımı açtıktan sonra ben gözleme tavamı ocağımın üzerine aldım. Isındıktan sonra şöyle sizin de görmüş olduğunuz gibi tavamın üzerine gözlemelerimi yerleştiriyorum. Görüntüsünün biraz daha e, güzel gözükmesi için üzerine fırçayla çok az bir şekilde iki tarafına da yağ sürüyorum arkadaşlar. Şöyle ara ara kontrol ederek orta ateşte gözlemelerimi pişiriyorum. Bu şekilde bütün gözlemelerimi pişirdim. Tabi bu arada çayımı da demledim. Bu güzel lezzetin yanında çay olmazsa olmaz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi gözlemelerim hazır. Gerçekten görüntüsü çok güzel ve lezzeti, lezzetini söylemiyorum. Kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar. Şöyle iç kıvamında sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve denerseniz mutlaka yorumlarınızı, dediğim gibi olumlu veya olumsuz fikirlerinizi almak istiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.